Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere kalplere dokunan, yürekten edilen en özel dualardan birini paylaşacağım. Hayatımızda bazen birini çok severiz ama ona kavuşmak kolay olmaz. İşte böyle zamanlarda dua en güçlü kapıdır. Geceleri uyuyamazsın, onun sesi, yüzü, gülüşü aklından çıkmaz ve tek bir şey geçer içinden: Allah'ım onu bana nasip et. Duaların en güzellerinden biri Ya Vedud esmasıyla yapılır. Çünkü Vedud, sevdiren, seven, sevdiklerini buluşturan demektir. Her gün yüz defa Ya Vedud ismini zikretmek, kalplerin birbirine ısınmasına vesile olabilir. Emin olun etkisini göreceksiniz. Kalbinden gelerek şu şekilde dua edebilirsin. Ya Vedud Ya Rahim, kalbimizi birbirimize ısındır. Bizi hayırlı bir şekilde birleştir. Şer olanı uzaklaştır. Eğer hakkımızda hayırlıysa bizi birbirimize nasip eyle de. Şunu bilmelisin ki kalpten çıkan bir dua gökyüzünü deler, arşı inletir. Videoyu beğendiysen bir kalbe daha ulaşması için paylaş. Abone ol ve yorumlarda düşünceni bekliyorum.